Yine kitaptan bir alıntı sunacağım efendim sizinle yapılan bu söyleşiden. Diyorsunuz ki 100 yıl içinde yemekle ilişkimiz de değişti. Yemeği kiminle yediğin, kiminle paylaştığın da yemeğin kalitesi kadar önemlidir. En iyi lokantada en iyi mantıyı yiyeceğime, aile sofrasında veya daha ekonomik bir lokantada dostlarla o kadar da mükemmel olmayan bir mantıyı yemeyi isterim. Bu daha zevklidir. Böylesi insana daha çok haz verir. Aslında bizlerin Türkiye'de sofraya düşkün insanlar olmamız, gelişkin damak zevkine sahip olmamız sadece özel lezzetleri aramanın bir sonucu değildir. Aynı zamanda bir yaşam biçimidir, paylaşma yeteneğidir. İnsanların eskiden daha fakir ama bir ölçüde daha mutlu olduğu, kimsenin çok fakir olmadığı, eşitsizliğin daha az olduğu, daha idealist bir döneme duyulan bir özlem de vardır. Vallahi benim de herhalde şu anda bizi izleyen çok kişinin de duygularına tercüman oluyorsunuz bu sözlerinizle. Yani ne kadar mükemmel, ne kadar pahalı, ne kadar bilmem nereden getirtilmiş. Ben çok özür dilerim, son çok lüks bir restoranda davetli olduğum için gitmiştim. Bilmem nerede avlanan karides yedim. Vallahi hiçbir tad almadım yani. Bilmem nerede avlanmış bir karides ve hani öyle bir sunum var ki yani hani yemeği bazı yerlerde meşalelerle filan getiriyorlar ya. Yakında herhalde şu olacak, yani bir sofra kurulacak, bizi meşalelere geçirip bizi sofraya öyle götürecekler. Yani insanların bu tatminsizliği, gösteriş merakı karşılığında ya tabii bir karşılıklı ilişki belki, ya birilerinin çok gösteriş merakı var.
Hı hı.
Sonradan görmeliği, sonradan zengin olmalı, sonradan o parayla ne halt edeceğini bilememesi var.
Hı.
Ama bu da karşılık olarak hemen onları soyacak bir takım müesseselerin kurulmasına neden oluyor. O müesseseler bu gibi görgüsüzlükleri besliyorlar. Görgüsüzler de o müesseseleri besliyor. Aslında karşılığında güzel bir ilişki yaşıyorlar. Hiç karışmayalım, devam etsinler diye düşünüyoruz, değil mi efendim?
Güzel bir nokta. Siz şey açısından baktınız olaya, benim tepki duyduğum olaya, talep açısından baktınız.
Evet.
Arz açısından bakarsanız ben de başka bir olaya tepki duyuyorum. Bu yüzde söyledik gerisinde o var.
Lütfen efendim.
Şöyle, müşteriyle şef arasında güç dengesi son yıllarda özellikle Amerika'da Avrupa'dan daha fazla ve celebrity şeflerin ortaya çıkmasıyla birlikte çok değişti. Artık tamamen şef ve lokanta kendi önceliklerini tamamen dikte ettiriyor. Örnekler vereyim. Mesela Amerika'da bir lokantaya gittiğiniz zaman tüm 4 kişilik rezervasyon yaptınız. Dördünüz de orada değilseniz oturtmuyorlar. Dördünüz de orada olmalısınız. Üçü varsa oturtmuyor. Sonra ilk baştan ısmarlamanız lazım her şeyi ya da tadım menüsü var. Çünkü diyorsunuz ki hani ben biraz ısmarlayayım duruma göre, hayır kabul etmiyor. Sonra zaman kısıtlaması koyuyor. Mesela 1,5 saat oradasınız. 1,5 saat bitince karton kutulara styrofoam ya da dolduruyor yemeğinizi. Şarabınızı da tıpasını tıkıp koltuğunuza verip gönderiyor. Dördüncüsü mesela özellikle tadım menülerinde mesela ekmek ne zaman gelecek bazen vermiyor. İstesen de şef diyor, ekmek vermiyor diyor. Yani biz vermiyoruz diyor.
Evet.
Sen istesen de hayır deniyor. Artık öyle bir duruma geldik ki müşteri şef ilişkisi tamamen celebrity şef dedikleri lehine değişti.
Evet.
Burada tamamen sohbete falan yer yok. Zaten çünkü dekor da bembeyaz.
Evet.
Ağzı açık ayran budalası gibi şefin büyük böyle Picasso gibi sanki ürünleri arka arkaya gelecek. Pek çoğu içi boş yani öz biçim harika, öz pek yok. Siz onları öveceksiniz. Ona göre de istekleri müziği çalıyorlar. Şeye de saygı yok yani konuşmaya da yok. Son zamanlarda yani işin terazinin ayarı kaçtı ve işin o hazla ilgili olan tarafı aslında sosyallik tarafıdır yemek olayının.
Evet. Çok güzel anlatıyorsunuz işte. Üstelik herhangi bir yerden de alıntılamıyorsunuz.
Evet, evet.
Bizzat memleketin ama bizzat memleketin kendisinden, kendi folklorundan, kendi kültüründen bir örnekle karşımızda.
Siz de çok güzel anlatıyorsunuz ama öyle.
Bir de efendim bir ara onlar çıktı, Allah'tan onları temizlendi. Onları öldürdüler mi acaba bütün o şefleri? Ben çünkü birkaç cinayete yaklaşmıştım. Bir de şöyle şefler başlamıştı ama bir 10-15 yıl önce. Şef o gün pazara çıkıyor. Böyle bir garson bunu anlatıyor. Ya acayip saygımız var. Zaten o şefe gitmişiz. Bir de o şefe gitmemizin benim hayatımda nedenleri hep bir kadındır. Ben kendi başıma falanca şef lokanta açmış diye o şefe gitmem. Meraklısı değilim. Fakat kadınlar erkeklerin konservatif hallerinden, konservatif ve konformist ve yeniliklerden nefret eden hallerinden nefret eden kadınlar erkekleri sürekli bir takım restoranlara sürüklerler. Şuraya gidilecek, buraya gidilecek. Oraya gittiğimizde de ben homur homur hem bu hesabı ben ödeyeceğim hem bu acıyı ben çekeceğim diye otururken bir tane garson geliyordu, açıklama yapıyordu ama bu 10-15 sene öncesinde benim. Şef bugün pazara çıktı. Mevsimin en tazesi neyse onu seçti. Geldi, sanırsın tablo yapıyor. Ondan sonra geldi, hissiyatlarına göre bir yemek yaptı. Siz o yemeği yiyeceğiniz. Hayır, böyle bir şeyi niye kabul edeyim canım? Başlarım şefine. Yani bana ne ya şefin haleti ruhiyesinden diye konuşuyorduk. Kimi zaman kovulduk o restoranlardan, kimi zaman kavgalara çıkardık falan. Bu böyle.
Bu şef sultası, o şef sultası beni şefle. Bir de o şefin çok şeyi var. Yani bir şey mi ezberletiliyor bu garsonlara falan?
Ezberletiliyor.
Evet, bu şef böyle bir misyonun temsilcisi, bir tür bir ilah,
İlah.
bir ilah yani şey anlamda ilah ama dini anlamda bir ilahmış gibi bu şeften söz ediliyor.
Öyle, aynen.
Bu şef her konuda o kadar başarıdan başarıya koşuyor ki biz o zaman akşam olunca şef bizi alsın evine götürsün diyoruz. Yani başka çaremiz kalmıyor.
Amerika'da Blue Hill at Stone Barns var. Şef Dan Barber çok böyle ilahlardan.
Evet.
Lokantasına gittik, Michelin 3 yıldız.
Hı.
Eşimle her yemeği getirişte mübalağasız 10 dakika konuşuyor. Garson, bu dediğiniz konular, bir de işte şey üniversiteyle ortaklık yapmışlar, tamamen pre-endüstriyel bilmem ne geliştirmişler, onu onunla cross yani konuşuyor konuşuyor.
Evet, korkunç. Evet.
Dedim ki kardeşim lütfen konuşma dedim. Yani bundan sonra bırak, benim sorum varsa şey yap. Benim sorum varsa sorarım sana yani. Gitti adam. Geri geldi. Şef dedi, Dan Barber, o ilah şef sizi görmek istiyor.
Evet.
Hayır dedim, ben onun ayağına gitmem ama şef buyursun masaya dedim.
Evet.
Geldi. Is something wrong dedi. Bir şey.
Ha. Ha, kavga çıkaracak.
Yani evet, sen ben dedim ki evet ve hayır yani yemekten memnunuz ama ben eşimle konuşmaya geldim buraya yani.
Is something wrong? Kavga çıkarmak. Evet. Evet.
Lütfen dedim, bundan sonra bana böyle spiel dedim ya, spiel vermeyin yani önceden hazırlanmış narratif hikaye anlatmayın her yemeğe, bırakın ben kendi kararımı vereyim yani bana empoze etmeyin ne olduğunu.
Bravo. Aha.
Adam o kadar şaşırdı ki hiç kimse ama ne yapacağını bilemedi.
Evet.
Hiçbir şey öyle gitti.
Evet.
Fakat ondan sonra dikkat ettim mesela, bize çok robot bir şekilde servis yapıldı yani kötü muamele edildi diyeceğim. Hani kafamıza atmalar ama şey tamamen yani ondan sonra bir şey ilişkisi de oldu. Yani çok güçlü bir antipati. Hiç görmemişler böyle bir şeyi. Giderken de hiç uğurlanmadık falan. Yani çok öyle kötü bir deneyim oldu orada.
Hayır, bir de şöyle bir şey. Ya müze geziyor
Aynen. Evet.
olsak, yanımıza da mihmandar almamış olsak.
Aynen. Evet.
Belki istemiyoruz mihmandar.
Mecbur değilim.
Ya bize mesela bir resmin başına durduğumuzda belki o resmi bize anlatacak bir adam istemiyoruz. Yani adam yaptığı iş bir sanat eseri o kadar, çünkü bunları da bir takım insanlar şımartıyor ki sen büyüksün, büyüksün, sen ilahsın, şöylesin, böylesin.
Zorluyor bu da seni. Şımartmış.
Ya zaten dünyada yeteri kadar din var, yeteri kadar ilah var. Bir de aşçılara ihtiyacımız yok. Yahu sen aşçısın ya. Sen aşçısın. Adı üzerinde aşçı, yemekçisin, nimetçisin, artizan.
Artizan olması lazım, her şey olması lazım.
Ya bir
Zanaatkar.
artizanlığını da kutlarız. Artizanlığını da kutlarız. Ama sen sanatçı değilsin. Yani sanatçı başka bir şeydir.
Anladık, kreatif hareketlerin var ama yani sen bir tablo yapmıyorsun.
Yok.
Yani bu hakikaten işte bakınız bu da sıradanlığın hükümdarlığında yeni ortaya konulmuş yeni ilahlar oluyor bunlar.
Aynen öyle. Aynen.
Bir de kendilerine hakikaten bir şey sanıyorlar. Onlara demek lazım ki arkadaş, toplumun her meslek grubuna saygım var. Ama çığırınızdan çıkmayın.
Evet yani.
Yani şimdi bir aşçı, en fazla bir zanaatkar olacak bir kimse bir sanatkar olduğunu iddia etmeye başlarsa biz ona diyeceğiz ki hayır arkadaş sen. Çünkü sen sanatla zanaatın aradaki farkını aç bir sözlük bak ya da Google'a gir bak, ondan sonra sana sanatkar dedirt ya da sanatkar denildiği zaman ona göre estağfurullah de sus. Yani bu başka çare yok.
Kesin öyle. Yani siz çok güzel özeti başta. O da yani niye bu böyle oluyor? Suçlu yine bizim aramızda olan görmemiş bir kitle. Yani bunlara gidip ondan sonra övünüyorlar.
Evet.
Yani onları aslında sonuç olarak şımartan da içimizdeki çok varlıklı ve gerçekten görküsüz büyük bir kitle var. Dünyanın her yerinde var.
Var.
Türkiye'den bahsetmiyorum.
Evet, tabii canım, zaten biz de onlardan kopyalıyoruz.
Hatta daha çok Amerika'dan bahsediyorum, evet.
Bravo. Peki Vedat abi, bu Michelin yıldızı meselesine ne diyorsunuz?
Onlardan kopuyoruz.
Güzel bir şey. Ülkemizde de geldiler, şimdi yıldızlar verdiler. Mutlu olduk, gururlandık. Ama hasbelkader paramız pulumuz oldu. Michelin yıldızlı restoranlara gittim ben de. Ben mi anlamıyorum yoksa aradığımı bulamamakta zaman zaman haklı mıydım bu Michelin yıldızlardan? Çok mutlu olduğunuz, çok leziz, zevkine vararak yemek yediğiniz oldu mu yoksa birilerinin şımarıklığını mı çektiniz diye soracağım size.
Şimdi benim Michelin'i eleştiren çok yazım oldu. Yani şeyde. Fakat iki önemli nokta var burada Michelin için. Birincisi şu şimdi. Michelin'in bir formatı var, bir formülü var. O formüle uyan lokantalara yüksek puan veriyor genellikle. Burada da yemek kalitesi asıl ölçüt değil ya da malzeme. Ölçüt daha çok biçim oluyor, belli bir sunum şekli oluyor, belli bir stil oluyor, tabak dizaynı oluyor, belli bir yemek sayısı oluyor falan. İkincisi bu format içinde bizim sıcak, samimi bulduğumuz, bazen çok iyi yemek hazırlayan, gerçek ustalar, artizanlar, iyi balık pişirenler, esnaf lokantaları falan güme gidiyor genelde. Bunu söyledikten şunu da söyleyeyim. Öte yandan Michelin yıldız verdiği şefler arasında hiç kimseyi kötülemeyeyim yani şimdi şeyde ama mesela ben Fatih Tutak'ı çok beğeniyorum. Yani gerçekten iyi bir şef. İki lokantası var. Hele kendi şey yaptığı zaman, yani iyi bir şey yapmak istediği zaman Orada olduğu zaman çok iyi tabaklar ortaya çıkıyor. Çünkü ilham kaynağı asıl gerçek şey oluyor. Halk mutfağı oluyor. Gerek Türkiye'de gerek Orta Asya gerek çalıştığı Uzak Doğu'da şeyleri çok iyi kapmış. Lezzetli yemekleri ve bazı teknikleri ve bazı fermantasyon metodlarını yemeğe derinlik veren. Fakat şu var yani yurt dışında da aynı şeyi görüyorum. Yani Michelin'li lokanta benim için bir garanti değil hiçbir zaman. Fakat Michelin'i kullansam benim şeyim, taktiğim bib gurmanlar var. Yani yıldız almayan fakat fiyat kalite olarak tavsiye edilen daha basit lokantalar var. Onlar o kategori benim için aslında yani özellikle yurt dışında ilk baktığım kategoridir. Yani 3 yıldızdan çok o bib gurmana bakarım, o kendi şeyini kırmızı sembolünü koyar, o lastik o sembolü koyar. O lokantalarda genelde yani dörtte üçünde diyeyim çok memnun ayrılıyorum. Yani daha iyi yiyerek, daha az para vererek, daha mutlu olarak, yüzüm gülerek ayrılıyorum. Paramı
Bir de tabii şu da önemli değil midir? Ya aynen bu bahsettiğiniz şey gibi. Şimdi ben, Fatih benim arkadaşım. Ben çok seviyorum kendisini. İnsan olarak çok seviyorum. Birkaç kere gittim lokantasına. Orada da çok mutlu oldum. Hakikaten bütün sunum, yani mimarisiyle, dekorasyonuyla, her şeyle yediklerimiz falan çok güzel. Ben Sahrap Soysal'ın evinde daha rahat ediyorum. Çünkü bunun illa bir ticari yer olması gerekmiyor. Sahrap Hanım'ın, Sahrap Soysal'ın kendi restoranı da vardı. Burada bizim aradığımız şeyler genelde soysuzlaşmamış şeyler. Ne demek, neyi kastediyorum soysuzlaşmakla? Aslında sürekli bu Michelin peşinde koşarken, bu gibi şeyleri ararken sürekli inovasyon peşinde koşmak, yeni teknolojileri mutfağa koymaya çalışmak, şudur budur, bu kadar inovatif olmak bizde hani şey filminde, Ratatouille filminde bir anda o hatırlayınız sert yemek eleştirmeninin, şimdi isimleriyle getiremeyeceğim ama bir anda bir çocukluk tadına ulaşması ve bir şeyi hatırlatması, geçmişten bir koku, geçmişten bir tat, nasıl gözyaşlarına boğulursun, nasıl mutlu olursun. Aslında insanların aradığı o, herkes anasının yemeğini arıyor. Herkes anneannesinin yemeğini arıyor. Herkes köyünün yemeğini arıyor. Kasabasının yemeğini arıyor. Kendi şehrinde herkesin de köylü olması gerekmiyor. Bazıları da şehirli değil mi?
Kesinlikle.
Dolayısıyla orada o şehrin bir kokusunu arıyor, bir tadını arıyor. İlla nostaljik olması da gerekmiyor. O lezzette en önemli şey, özür dilerim sizden fazla konuşmuş gibi olacağım ama dürüstlük. Şimdi bir yandan da bir takım genel geçer hükümler konusunda da itirazlarınız var. Bir tanesini söylüyorum. Diyorsunuz ki insanların hayata bakışı ve onu yaşama şekli kültüre, eğitime, kimin çocuğu olduğuna bağlı olmayabiliyor.
Bazı insanlar ne kadar zengin, ne kadar şanslı olursa olsun ot gibidir. Ot gibi yaşar giderler. Yaşamdan bir zevk almazlar. Yaşam sevgisi sahiden de bir kültürdür. Bunu yine de bir şey yapıyorsunuz. Yani illa işte şu aileden geliyor, bu ortamdan geliyor, şu liseden geliyor, bu üniversiteden geliyor gibi insanlara da mutlaka iyi bir etiket takmanın gereği yok.
Yok.
Evet, demokratik davranıyorsunuz bu açıdan. Herkesi.
Yok yani gözlemlerimi belirtiyorum yani şeyde.
Evet. Bir başka sözünüz, öyle görünüyor ki biz şu an yine bu bireyci, materyalist ve egoist yıllardayız. Kolektivist bir dönemde değiliz ama her şeyin bir sonu vardır. Şayet çöküş yıllarının ardından tekrar toparlanma ve gelişme yılları geliyorsa o öldü gibi görünen idealizm tekrar devreye girebilir. Bunu ülkemizle ilgili mi, bütün dünyayla ilgili mi söylediniz?
Bunu bütün dünyayla ilgili söyledim.
Evet.
Bu Albert Hirschman'ın, hocam da olmuştu. O Institute for Advanced Study'de bir kitabı şeyi gösteriyor. Nasıl ekonomide Kondratiev cycle'ları var dönem dönem, hani büyüme dönemleri, küçülme dönemleri, daralma dönemleri falan. Şeyde de diyor yani idealizm de biraz öyle. Bazı dönemler ki uzun sürebiliyor. İdealist dönemler arkasından genellikle böyle daha çok aşırı tüketim, içe kapanma ve aşırı bireyci dönemler geliyor. Yani o dönemin içindeyiz şu anda. Bu demek değil ki bu sonsuza kadar devam edecek. O çok enteresan bir kitaptır yani şeyde. Bunun nedenlerini bilemiyorum ama bazı belirtilerini görüyoruz yani o dönemin de sonuna doğru geldiğini. Çünkü neoliberalizm, özellikle bu globalizmin aşırı şey hale gelmesi, emperyalist bir hale gelip nerede şeyi giderek yara almaya başladı. Şu anda tepki dünyada daha çok popülist ve sağ bir tepki olarak ortaya çıkıyor birçok ülkede.
Evet. Evet.
Ama o tepki zamanla onlar da aşındıktan sonra tekrar daha toplumsal, daha rasyonel, daha hümanist bir şeye de dönüşebilir, idealizme de dönüşebileceğini düşünüyorum. Ben görürüm görmem onu bilmiyorum ama yani tarihe bakarken çok bence kötümser olmamak için de çok neden var yani. Çünkü bu şu anda belli bir dönemin artık o bireyci neoliberal dönemin yavaş yavaş sona erdiğini görüyoruz. Şu anda gördüğümüz hoşumuza gitmiyor ama belki de kesin gitmiyor.
Gitmiyor.
Fakat belki de bundan da geçmek lazım daha. <laughs> Ne bileyim şeyde tünelin sonunda belki ışık var. Belki.
Peki sevgili abi, sözünüzü keserek programın son dakikalarında bir diğer çok iyi kitaptan Hesap Lütfen, Özgün, Dengeli ve Lezzetli Bir Yaşamın Peşinde. Buradan sizin yine ruhunuzu açtığınız bazı satırlardan Okuyacağım. Güçlü görünmek kaygısı sebebiyle kendi hayatımızı inceleyelim. İlkokuldan başlayarak hayatımızı zorbalarla uğraşarak geçiriyor ve bu konuda bırakın çocuklarımızı temelden yönlendirmeyi neredeyse kılımızı bile kıpırdatmıyoruz. Bireysel bir şekilde duyarlılık geliştirenlerimiz zorbaların tahakkümüne boyun eğmek zorunda kalıyor. Eğitim konusuna geri dönmek istiyorum. Altını biraz daha kalın bir çizgiyle çizmenin sırasıdır. İş ilk ve orta öğretimden başlamalı. İlkokuldan itibaren zorbalık konusu üzerine ciddi şekilde yoğunlaşmalıyız. Hiçbir şey için geç kalmadığımızı, aksine zorbalara karşı sistemli bir şekilde hareket etmenin hepimize iyi geleceğini düşünüyorum. Peki ama nasıl? Okullardan başka ileri görüşlü bir hükümet cuma namazlarındaki vaazları bile toplumu sosyal anlamda bilinçlendirmek ve bu gibi konularda duyarlı hale getirmek için değerlendirebilir. Türkiye'de herkes kendini her konuda haklı zannediyor ve asıl yalnızlaşma haklı olduğumuzu düşünürken zorbalara karşı hiçbir şey yapamamanın çaresizliğini yaşadığımız anda başlıyor. Apartman hayatımız mesela, komşumuz bir sorun çıktığında kendini tek haklı olarak görüyor ve üzerinizde zorbaca bir hakimiyet kurmaya çalışıyor. Bu yüzden çözüm bulmak bir yana kavga etmeden sorunları konuşmak bile imkansızlaşıyor. Gürültüden rahatsız olup uyardığınızda sana ne cevabıyla karşılaşıyorsunuz. Gibi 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 devam ediyorsunuz. Hakikaten hayatın içindeki bu zorbalık ki ilk başta program başında da konuştuğumuz size yapılan zorbalığa karşı ne kadar metanetli ve nazik cevap veriyor olsanız da karşı tarafın anlamazlığına kurban gidiyorsunuz. Kesmek zorundayız. 4 dakika daha gidebiliriz. O zaman ben o zaman kesmiş bulundum. Şimdi aynı yere nasıl döneceğim? Çünkü ben sanki acele edelim diyorsun gibi geldi.
Şey dedim,
Evet. Peki siz artık evde yemeği tercih ediyorsunuz.
yani genelde.
Evde yemek yapıyor musunuz?
Maalesef şeyden yani evde yazın yapıyoruz. Çünkü yazın şey yanımızda oluyor, eşim ben, bazen kızım yani bu geldiği zaman.
Yazın.
Onun dışında da ablam diyeyim, Güliz Milor da yanımızda falan, o da çok güzel yemek yapar istediği ilham geldiği zaman. Kendimiz kendimize göre yani hiçbir kural tanımadan yapıyoruz. Kışın ise eşim çalıştığı için çok daha çok basit şeyler yiyoruz. Bir de hele Türkiye'ye gelip falan lokantalara gidince dengelemek istiyorum. Birkaç kilo almış oluyorum. Bu kiloları vermek için eve gittiğimizde çok böyle şeyden gidiyoruz. Gayet dikkatli yemeye çalışıyoruz. Ne bileyim işte ızgara bir balık, hafif biraz zeytinyağı, limon, sarımsak.
Peki bu dünyada bu kadar çok yerde yemek yediniz. Türk lezzetlerinden vazgeçmiyorsunuz.
Evet.
Bu nereden ileri geliyor?
Bu çocuk da dediğiniz gibi yani ilk başta kokulardan geliyor. İşte babaannem, dedem büyütenler benim Konyalı şeyde. Evde tabii ki güzel yemekler yapılırdı. Gerçi onu yemezdim de.
Lahmacun seviyorsunuz siz.
Ben Güneydoğu şeyin yani Güneydoğu'nun yemeklerine bayılıyorum. Yani bana göre o yemekler tüm Güneydoğu İnanılmaz yani.
Peki bu neden? Aslında şehirde büyüdünüz.
Evet.
Bir burjuva olarak büyüdünüz. Yani kent soylu anlamında söylüyorum.
Evet ama dünyanın her yerinde yani şey de bana çok keyif verebiliyor işte. İtalyan, Fransız, İspanyol yemekleri dışında Laos'ta, Burma'da, Hindistan'da bazı yemeklerde herhalde bu daha çok şey olmak yani koku dünyamın çok açık olması, biraz şarap uzmanlığı bu yani çok kokulara, değişik şeylere açık olmak. Orada dengeyi bulduğum an yani farklı şey yapıyorum. Seviyorum o farklı değişikliği. Burada da hiçbir zaman kapamadım. Yani bu şey konusu yani gurmelik ya da gurmanlık konusu aslında şey çok önemli. Merakla, denemekle ilgili bir şey. Yani bu şey gibi ne bileyim yaşam anlayışınız gibi nasıl farklı ülkelerden film izlemeyi seviyorsam ya da yazı okumayı, bu bence dünya çok zengin, pencereleri açık tutup değişik tatları denemek, en azından sevmiyorum demek için ve bazen de ilham geliyor insana. İyi füzyon bu aslında. Kendiniz deniyorsunuz bazı farklı şeyleri. Yani olayın özü bu gibi geliyor bana. Yani bu şey yapmak, bu merak, değişik şeyleri denemek ve bir yerde de yemekte milliyetçilik olmaz diyorum. Yani çok tabii insan kendi mutfağını şeylerini sever fakat başka bir mutfağı küçümsemek, bu adamlar anlamıyor demek, şunlara bak demek aslında insanlığı küçümsemek, o kültürü küçümsemek demek.
Yok, insanlığı küçümsemek.
Ona da karşı tepki duyuyorum. Yani o zaman denemek istiyorum her zaman.
Peki sevgili abi, çok mutlu oldum. Gururla bu iki kitabı da sayenizde hem okuma imkanı hem de izleyenlerimizle bu kitaptan söz etme imkanı doğdu. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok onurlandırdın. Sağ ol. Çok güzel lafları ve harika alıntılar için çok mutlu ettin.
Ben teşekkür ederim. Evet. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederim. Peki haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.